Herkese merhabalar. Yönetmeliğin son videosuyla karşınızdayım. Bu videoda 10. bölümü inceleyeceğiz. Zaten 3 madde var. Kısa bir video olacaktır diye düşünüyorum ama bunun öncesinde birkaç şey söylemek istiyorum. Öncelikle bir Instagram hesabı açtım ve orada da burada bahsettiğim bilgileri kısa, işte çiçekli böcekli bir şekilde paylaşıyorum. Yani gün içinde bakıp tekrar etmek isterseniz de yararlı olabilir diye düşünüyorum. Linkini aşağıya ekleyeceğim. Ekleyebileceğim başka bir yerler varsa oraya da ekleyebilirim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tavsiye olur, eleştiri olur. Hepsine açığım. Yönetmeliği inceledikten sonra bir soru çözüm videosu yapmayı düşünüyorum aslında. Burada yönetmelikte bahsettiğimiz konularla alakalı böyle direkt bilgi soruları güzel bir tekrar olabilir diye düşünüyorum. Onun dışında birazcık daha bu onarıcı adalet kısmından bahsedebiliriz. Aslında belki de ilk bahsetmemiz gereken oydu ama birazcık daha karışık ilerliyorum aslında. Ama en son yani tüm bu konu anlatım videoları bittiğinde bu ilk videoda paylaştığım, sorumlu olduğumuz konulara ilişkin tablo vardı. O tabloyu tek tek birlikte inceleyeceğiz. Eksik konumuz kalmış mı? Ya da bütün bu videolarda nelerden bahsetmişiz? Böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki bu konu anlatım kısmı tamamen bittiği zaman. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Yani bir sonraki videom büyük ihtimalle soru çözüm videosu olacak. Teşekkür ediyorum şimdiden izlediğiniz için ve son bölüme başlayabiliriz. Bu 10. bölüm daire başkanlığını düzenlemiş. Dediğim gibi 3 maddelik bir bölüm, kısa bir video olacak. Daire başkanlığı başlık madde. Daire başkanlığı bir daire başkanı, yeteri kadar tetkik hakim ve diğer personelden oluşur. Daire başkanlığının görevleri, burada daire başkanlığı derken artık neyi kastettiğini hepimiz biliyoruzdur. Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı'ndan bahsediliyor. Bu hatırlarsanız önceki videolarda bahsetmiştim. Madde 4 tanımlar kısmında tüm bu kısaltmaların aslında ne anlama geldi? Yani bakanlık dendiğinde ne anlamamız gerektiği, işte büro dendiğinde ne anlamamız gerektiğine dair 4. maddeyi tekrarlayabilirsiniz eğer bu konuda bir sıkıntı yaşıyorsanız. Çünkü bunlar da önemli olabiliyor. Yani burada bakanlık diye ezberliyoruz ama sınavda karşımıza geldiğinde işte hangi bakanlık? Adalet Bakanlığı. Bunların hepsi madde 4'te düzenlenmiş. Devam ediyorum. Daire başkanlığının görevleri şunlardır. Ön ödeme, uzlaştırma ve kamu davasının açılmasının ertelenmesi gibi alternatif usullerin etkin şekilde uygulanmasını sağlamak. Burada görüleceği üzere sadece bunlar değil gibi alternatif usullerin etkin şekilde uygulanmasını sağlamak gibi bir görevi var. Bir videoda bu konuya ilişkin hazırlamak istiyorum aslında. Çünkü çözdüğüm sorularda şunu fark ettim. Bazen böyle bir ön ödemeye dair, işte kamu davasının açılmasının ertelenmesine dair ya da bunları uzlaştırmayla kıyaslayacak şekilde sorularla karşılaştım. O yüzden bu kurumları da hep birlikte bir tekrar ederiz diye düşünüyorum.
Devam ediyorum. Görev alanı ile ilgili olarak uygulamayı takip etmek ve ortaya çıkan sorunların nedenlerini araştırarak çözüm önerilerini bakanlığa sunmak, uzlaştırmacı temel eğitimine ilişkin usul ve esaslar ile eğitim verecek kurum ve kuruluşların niteliklerini belirlemek ve bunlara izin verilmesini bakanlığın onayına sunmak, bu kurum ve kuruluşları listelemek ve elektronik ortamda yayınlamak. Uzlaştırmacı eğitimi sonunda yapılacak sınavın usul ve esaslarını belirlemek ve sınavları yapmak, yazılı sınavın süresi, soru sayısı ve konulara göre ağırlıkları ile puanlama esaslarını belirlemek, yazılı sınav ile ilgili soruları uzlaştırmacı eğitim verilen kuruluşlarına hazırlatmak ve yazılı sınav ile ilgili soruları uzlaştırmacı eğitim veren eğitim kuruluşlarına hazırlatmak, uzlaştırmacı siciline kabule ilişkin usul ve esasları belirlemek, uzlaştırmacıların sicile kabulüne ve sicilden çıkarılmasına karar vermek. Bence burası önemli. Buna kim karar veriyor? Daire başkanlığı. Sicile kayıtlı uzlaştırmacıları görev yapmak istedikleri Cumhuriyet Başsavcılıklarına göre listelemek, uzlaştırmacılara verilecek dosyaların tevzi esaslarıyla aylık olarak verilebilecek azami dosya sayısını belirlemek. Hatırlarsanız önceki maddelerde bundan da bahsetmiştik. Ne demiştik? Bir üst sınır konulmamış. Bunu daire başkanlığının, bu azami sınırı daire başkanlığının düzenleyebileceği belirtilmişti yönetmeliğin önceki maddelerinde. Uzlaştırmacıların denetimine ve performansına ilişkin usul ve esasları belirlemek, alternatif uyuşmazlık çözüm yolları konusunda kamuoyunu bilgilendirici çalışmalar yapmak, ulusal ve uluslararası düzeyde bilimsel, çok özür diliyorum, arda arda video çekince böyle oluyor. Ulusal veya uluslararası düzeyde bilimsel toplantılar düzenlemek, yayınlar yapmak, bu nitelikteki çalışmaları teşvik etmek ve desteklemek, görev alanına giren istatistiklerin derlenmesi ve yayımı konusunda bakanlığın ilgili birimleriyle işbirliği halinde çalışmak, görev alanı ile ilgili kamu ya da özel kurum veya kuruluşlarla işbirliği yapmak, uzlaştırmacı asgari ücret tarifesini hazırlamak. Bunlar neymiş? Daire başkanlığının görevleri. Son maddemize geldik. Artık bu yolculuğun sonu. 71. madde. Uzlaştırmacı listelerin oluşturulması ve ilanı. Daire başkanlığınca bu yönetmeliğin 47. ve 48. maddeleri uyarınca 47. ve 48. maddenin başlıkları şunlar: uzlaştırmacı sicilinin tutulması, uzlaştırmacı siciline kayıt olma şartları. Bu maddeler uyarınca sicildeki kayıt sırası, ilgilinin görev yapmak istediği Ağır Ceza Mahkemesi, Cumhuriyet Başsavcılığı yargı çevresi ve uzlaştırmacı ihtiyacı esas alınmak suretiyle uzlaştırmacı listeleri oluşturulur.
Burada bir ölçüt var, görüyorsunuzdur. Ağır Ceza Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcılığı. Yani Ağır Ceza Mahkemesi düzeyinde örgütlendiğini görüyoruz bu uzlaştırmacı listelerinin. Uzlaştırmacı listeleri UYAP bilişim sistemine daire başkanlığınca eklenir. Uzlaştırmacı görevlendirilmesi Cumhuriyet Başsavcılıkları tarafından daire başkanlığınca belirlenen listelere göre yapılır. Daire başkanlığınca oluşturulan uzlaştırmacı listeleri bakanlıkça ilan edilir. Bu şekilde düzenlenmiş listelerin oluşturulması ve ilanı. Yönetmeliği incelemeyi tamamladık. Bundan sonra artık dediğim gibi bir soru çözüm videosu gelecek. Herkese teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum.